Cihat Yaycı ile gündem okumaları yine her perşembe olduğu gibi devam ediyor.
Herkes gelsin mum yaksın vesaire yaksın ama bu Pontus şovuna dönüştürülmesin. Neden? Çünkü bu ayinden çıkmış siyasi bir şova dönüşmüştür. Din siyasete alet edilmektedir. Bunun önüne geçmeyi başardık. Böyle bir deprem yapma teknolojisinin geliştirildiğine dair bilimsel hiçbir makale yok. Ama mümkün müdür böyle bir şey yapmak? Teoride evet mümkündür. İsrail'e açan Rusya Türkiye'ye açmıyor Suriye'nin hava sahasını. Bu hava savunma sistemleri konulması Türkiye'ye karşı ciddi saldırı olasılığını akla getiriyor. Karmaşa, kargaşa ve kaos oluşturarak Türkiye'de bir iç savaş çıkarma, bir müdahale, müdahale de bir teknokrat hükümeti kurulması bunun neticesinde. Bu Türkiye'yi cephelere bölüp gerilimi, stresi iyice arttırıyor. P K K, Y P G'yi kullanarak bu İsrail'in Büyük İsrail projesini geliştirmek, Lübnan'a ve Suriye'ye saldırmasıyla da eş zamanlı olduğunu düşünürsek, Gazze'deki kıvılcımın ateş topuna dönerek Türkiye'ye yuvarlanması sürecinde Türkiye'ye karşı P K K, Y P G'nin saldırması teşvik edilebilir. Çünkü neredeyse düzenli ordu haline geldi bu eşkıyalar.